İki kilometre daha düz gideceğiz.
Sonra?
Göbekten sola döneceğiz. Kaya abiler niye gelmedi buluşma yerine?
Ben de onu düşünüyorum.
Başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Biz planladığımız gibi ilerleyelim, gerisini sonra düşünürüz.
Dakikalar önce soyguncuların kimliklerinin tespit edildiğini söylemiştim. Şimdi bana gelen bilgilere göre altı kişilik soyguncu ekibinde bulunan isimler Kaya Karakoç, Korhan Karakoç, Sezgin İleri, Doğan İleri, Bilal Gündüz ve Feyyaz Yılmaz.
Abi.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne.
Ah, Doğan.
Abi ifşa olduk.
İstanbul'u ayağa kaldırdık oğlum. Ne bekliyorsunuz? Hadi yine iyisin lan. Abin kefeni yırtmış.
Abi ismini saydı sadece baksana. Yaşıyor demedi ki.
Lan ölse bangır bangır her yerde söylerler. Manyak mısın sen? Rahat ol.
Bu senin acını hafifletecek.
Midem bulanıyor. Gözlerimi açık tutmakta zorlanıyorum.
Vücudunda kurşun var, normal. Biraz daha dayanman lazım.
Hadi doktor, hadi. Ameliyata mı geldin ya sen?
Bitti. İyi olacaksın.
Hadi doktor, hadi, hadi, hadi. Hadi hızlı.
Tamam kızım, sakin ol.
Kaç haftalık?
otuz yedi.
Kasılmalar var mı?
Ara ara.
Sakin ol.
Ebe misin lan sen? Ha? Yürü git lan, seni de bağlarım. Hadi, hadi. Püh, salak herif.
Hocam Melih nasıl?
Hiç iyi değil. Fazla vakti yok. Bir an önce tıbbi yardım alması lazım.
Vakti yok derken?
İki, bilemedin üç saat dayanır başkomiserim. Yoksa kan kaybından...
Tamam tamam anladım.
Hocam hamile kadını görebildiniz mi?
Çok stresli. otuz yedinci haftadaymış. Büyük bir risk bu durumda. Allah yardımcımız olsun.
İki saat çabuk geçer başkomiser. Elinizi çabuk tutun. Uçak hazır mı?
Kapalı telefonun kaç kere aradım.
Yo, yoksa rehin mi aldılar? Doğru söyleyin ne olur.
Biz rehinelerden sadece iki kişinin ismini biliyoruz. Onları da aileleriyle paylaştık.
Betül, arkadaşları yandaki dükkana alın. Yakınlarının kimlik bilgilerini alıp bize getirin.
Baş üstüne komiserim.
Öyle yapalım. Buyurun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol baba, sağ ol.
Candan nerede?
İçeride. Toplantı için sizi bekliyordu.
Oldu, sağ ol.
Dayan kızım. Dayan bir tanem. Geçecek bir tanem. Geçecek aşkım. Geçecek.
Ne diyorsun?
Müdürüm, ben de sizi bekliyordum.
Otur, otur, otur. Hazır mı?
Hemen bağlanıyorum.
Şşt, dikkat edin. Para çuvalı falan yok burada.
Etrafa bakalım mı komiserim?
Bakın tabii, bakın.
Sezgin'in verdiği ifade doğru. Burada. Ama nereye gittiler?
Ben biliyorum ne yaptıklarını.
Sizi dinliyoruz Rıza Müdür.
Müdürüm, şu anda A V M'nin içinde geniş çaplı güvenlik önlemlerini aldık. Önceliğimiz rehinelerin burnu bile kanamadan onları tahliye edebilmek.
Şahıslar belirlenmiş. Peki ne istiyorlar?
İki saat içinde bir uçak ayarlamamızı ve yurt dışına kaçmalarına izin vermemizi istiyorlar.
Saçmalık.
Bizce de öyle.
Peki çalınan paralar?
İz üstündeyiz efendim. Kısa sürede ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Evet.
Rıza Müdürüm, emniyetin ve bakanlığın bütün imkanları emrinizde olacak. Yeter ki bu işi kazasız bir şekilde atlatalım.
Hiç merak etmeyin. Sağ olun.
Burada araç değiştirip devam ettiler değil mi? Anlatsana lan!
Sen de işin içindesin.
Abi vallahi alakam yok. Neyden bahsettiğinizi bile bilmiyorum.
Ulan bana bak, bana bak. Benim canım burnumda, tamam mı? Bir arkadaşımız ağır yaralı. Bir sürü rehine var. Bu iş artık soygundan falan çıktı. Gözünün yaşına bakmam var ya, kafanı falan ezerim senin ha burada.
Konuşsana lan işte, uzatma.
Bir şey bilmiyorum ki konuşayım.
Ya!
Komiserim, bakın ne buldum.
Bunlar ne lan, ha?
Biriktirdim, benim onlar.
Biriktirdin, böyle sardın ha? Olduğun yerden indir dolarları cebe. Ben ne yaparım adamı biliyor musun? Geç hadi, geç şuraya, geç şuraya. Bu paraları yediririm lan sana. Yediririm. Ha? Nereden lan buldun bunu?
Biriktirdim abi.
Hey. Şş, kapama gözlerini, bana bak. Şş.
Gücüm kalmadı.
Dayan, dayan. Sık dişini biraz daha. Lütfen bırakma kendini.
Sakin ol yavrum, sakin. Evet, böyle. Derin derin nefes al yavrum.
Tekmeliyor. O da korktu abla.
Az kaldı, kurtulacağız buradan. Sakin ol yavrum.
Öldürecekler bizi.
Sakin.
Öldürecekler bizi. <laughs> Öldürecekler.
Buket Hanım, sakin olun. Kurtulacağız buradan.
Öldürecekler. Öldürecekler, hepimizi öldürecekler.
Anne, çişim geldi. Çok geldi.
Yakup, ne yapalım?
Tamam kızım. Hey, bakar mısın? Kızımı tuvalete götürmem gerekiyor. Yok tuvalet falan.
Gitsin şu arkadaki dolaplardan birine yapsın işte ya, hadi.
Hadi gel kızım. Hadi gel.
Abi yavaş git. Bak bu kaçıncı oldu.
Ulan Doğan. Bakayım. Senin burnun da büyük değil ha. Oğlum. Niye şu burnunu sokuyorsun her şeye?
Abi sakin ol diye söylüyorum.
Sen bana sakin ol dedikçe benim daha çok deliresim geliyor Doğan. Ya birinin kafasına sıkasım geliyor. Birinin kafasına sıkayım. Polisler ne kadar ciddi olduğumu anlasınlar değil mi? Sıkayım mı birinin kafasına?
Yapmayın. Ne olur yapmayın.
Evladım, hiç mi insafın yok senin?
Abi hata yaparız.
Mesela şu cırtlak karıdan başlayabilirim. Sesi beni çok rahatsız ediyor Doğan.
Yapma yapma ne olur öldürme beni ne olur.
Abi bak beni dinle. Eğer birini öldürürsek o uçağı bize asla vermezler.
Doğru diyorsun lan Doğan. Onca emeğimiz boşa gider.
İlaçlarımı almam gerek.
İyi misiniz?
İlaçlarımı.
Hiç problem yok. Sakin olun.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim.
Sakin, sakin.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Konuş. Konuş.
Benim bildiğim bir kaportacıyla anlaştılar abi.
Niye anlaştılar?
Çaldıkları parayı arabadaki gizli bölmeye yerleştirip yurt dışına kaçacaklar.
Ee?
Kim lan bu kaportacı?
İhsan abi.
Kaportacı İhsan.
Sen tanıyor musun onu?
Ee, tanıyorum. En son hapse girmişti bu işlerden. Yine dönmüş piyasaya çakal herif.
Şşş, eminsin değil mi lan? Oraya gittiler.
Evet komiserim. Benim yanımda telefonda konuştular.
İzzet alın bunu. Alın bunu. Al al tamam. Tamam al hadi.
Gel.
Yürü yürü yürü.
Getiriyorum arabayı.
Yok yok yok.
Bırakın ben gidip konuşayım. Karım yerine beni alsınlar. Ya yanında olurum en azından. Bilmiyorum, bir şey yapın Allah aşkına.
Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Ee, hamile Sibel Hanım'ın eşi Olgun Bey.
Biliyorum, zor bir durum. Sizin şu anda en son duymak isteyeceğiniz şey sakin olun lafı olur ama tam da öyle bir andayız ki.
Ya ona zarar gelirse? Ya bebeğimize zarar gelirse? Ne yaparım ben?
Zarar gelmemesi için her şeyi yapacağız.
Başkomiserim, beyefendi yaşlı kadının oğluymuş.
Annem iyi mi?
Şu an mağazada rehin alınmış durumda ama ben gördüm, gayet iyiydi anneniz.
Annemin ilaçları. Evde içiyor. Onları da içmesi lazım. Asla dayanamaz bu strese. Ne olur oradan çıkaramıyorsak bir şekilde ulaştıralım.
İlaçları annenize ulaştıracağız, merak etmeyin.
Ne olur, ne olur kurtarın karımı. Biz çok istedik bebeğimiz olsun diye. Ama şimdi ne olur ona bir şey olmasın.
Korkunuzu anlıyorum. Sizden tek istediğim şey bize güvenmeniz. Tamam mı?
Şöyle, beyefendileri yan tarafa alalım.
Baş üstüne başkomiserim. Bu taraftan.
Abi, abi.
Ne oluyor lan? Ne daldın hemen içeri?
Abi televizyona bak abi. Televizyona bak.
Ne oluyor oğlum?
Neler var neler bak abi.
Kaya Karakoç, Korhan Karakoç, Sezgin İleri, Doğan İleri, Bilal Gündüz ve Feyyaz Yılmaz.
Ne iş oğlum?
Abi seninkiler banka soymuş ama hemen enselenmişler.
<laughs> Vay Sezgin gerizekalısı vay. <laughs>
Sezgin, Sezgin nerede?
Şu odada.
Yürü.
Odaya giremezsiniz.
Oğlum o benim. Konuşacağım.
Maalesef. Kesin talimat var. Sağlık görevlileri haricinde kimseyi alamıyoruz.
Ne demek alamıyoruz ya? Oğlum diyorum kardeşim sana. İki çift lafım var. Söyleyip gideceğim.
Hanımefendi, lütfen zorluk çıkartmayın.
Üf, anne tamam hadi gel sonra konuşuruz.
Sonrası falan yok kızım. Oğlum o benim ya. İstediğim zaman konuşurum.
Bana verilen emri yerine getiriyorum. Rica ediyorum uzaklaşın buradan.
Yalçın, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Komiserim, hanımefendi içeri girmek istiyor ama emir gereği içeri alamadığımı anlatmaya çalışıyorum.
X-ray'den geçse bile görünmez. O kadar temiz iş oldu.
Yine havaya sıkıyorsun İhsan, sıkma.
Sınırdan geçerken bu dediğimi hatırlarsın ama.
Feyyaz acele et oğlum hadi.
Sıkı yerleştir, yolda oynamasın. Ben en son kapakları hallederim.
Koran abi ünlü olmuşsun.
Ne diyorsun oğlum sen?
Televizyonda resmin var abi.
Kimlikleri tespit edilen soyguncuların üçünün A V M'de olduğu biliniyor. Biri yakalandı, kalan ikisi de firar halinde. Yetkililerden aldığımız bilgilere göre firar halinde olan soyguncular şehrin her noktasında aranıyorlar.
Hepinizin eşkali televizyonda. Reklam olmuşsunuz. Ne yapacaksınız?
Bu saatten sonra herkes kendini kurtaracak İhsan. Para bizde olduktan sonra gerisinin önemi yok.
Abi kardeş aynı soydan olduğunuz nasıl da belli ama.
Senin de soyun bu işte. Hadi o kapakları mapakları düzgün kapat, başımıza iş almayalım.
İşimi bana mı öğretiyorsun?
Komiserim.
Gerçi siz de biliyorsunuzdur. Oğlum ama sabıkası var uyuşturucudan.
Biliyoruz. Bir sene önce tahliye olmuş.
Ama işte ben ne yaptıysam, ne ettiysem çare olmadı. Kurtaramadım ben oğlumu o zehirden.
Kurtulmak istemedi ki anne.
Ben neye kızıyorum biliyor musunuz? Ya madem bir halt yedin, kurtaramıyorsun kendini. Kardeşini niye çekersin o bataklığa?
Doğan'dan mı bahsediyorsun?
Evet.
Ne yaptı, onu da mı alıştırdı?
Bu benim salak büyük oğlum. Gitmiş İsmail adında bir adama borçlanmış. Ama çok büyük bir borç. Adamın haplarını satıyormuş. Borcu da ödeyemeyeceği için de. Of ya. Bak yine.
Anne tamam, sakin.
Ne yaptı Sezgin?
Benim imzamı taklit edip lokantamı adama devretmiş. Haftaya borcunu ödemezsin. Dükkanı devretmem gerekiyor.
Biz dava açtık ama hala sonuçlanmadı.
Sezgin parayı çıkarmak için mi soyguna girdi?
Yok be, o sadece kendini düşünür. Doğan'ım eminim lokantayı kurtarmak için yaptı bu hatayı.
Abi kardeşinin başını yaktı yani. Öyle mi?
Hayırsız. Ne diyeceksin ki? Evlat olmayı bilmez, abi olmayı bilmez.
Uçağı ayarlasak bile çok riskli.
Buradan uçağa kadar gidecekler. Yoldayken hiçbir şey yapamayız. Sadece uçağa binecekleri sırada ancak operasyon yapabiliriz.
A V M'de bitirmemiz lazım bu işi.
Zamanımız çok dar. Bunun için bir buçuk saatimiz kaldı.
Adamları dışarı çıkarmanın bir yolunu bulamaz mıyız?
Kendileri için en güvenli noktadalar. Hayatta çıkmazlar.
Ön kapıdan girmek de çok riskli.
Galiba başka bir yolu var.
Nasıl?
Soyguncuların olduğu mağaza bu. Hemen yanında başka bir mağazanın yükleme rampası var. Dip dibe. Arka taraftan belki girebiliriz.
Yükleme tarafından girip duvarı mı deleceğiz yani?
Ama gürültü çıkar.
Duvarsa balyozla girmek lazım. Onunla da her vurduğumuzda yer sallanır abi.
Keski ve çekiç kullanacağız.
Yine de ses çıkmaz mı?
O sesi bastırmak lazım.
A V M'nin etrafındaki bütün yollara polis arabası dikip siren seslerini açarsak belki sesi bastırabiliriz.
Olabilir ama bana hala çok riskli geliyor. Anladıkları anda felaket olur.
Başka şansımız var mı? Müdürüm?
Görünen o ki yok. Bence başlayalım.